Öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki Temu güvenilir bir internet sitesi. Çin menşeli bir internet sitesi ve yüzlerce kez ben sipariş yaptım. Hepinizin merak ettiği Temu nedir ve nasıl sipariş veririz veya kart hatası nasıl yaşamayız? Bu videoda bütün hepsinden bahsetmiş olacağım. Öncelikle belirtmek istiyorum ki Temu üzerinden yüzlerce sipariş geçmiş birisi olarak tüm gerçekleriyle Temu'yu size anlatmış olacağım. Öncelikle Temu'nun ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Temu, AliExpress benzeri bir pazar yeri. AliExpress'ten en büyük farkı şu: ücretsiz kargo seçeneği sizlere sunuyor. Ve diğer faydalarından sizlere bahsetmiş olacağım. Türkiye'de gerçekten şu an çok revaçta olan bir platform. Aynı şekilde Türkiye'den önce Avrupa'da veya Amerika'da en çok kullanılan platformlardan bir tanesi oldu. Çünkü insanlar artık daha ucuza ürün almak istiyor ve daha hızlı bir şekilde ürünün kendisine ulaşmasını istiyor. Şimdi Temu'yu size söyle. Türkiye'ye de biz buradan sipariş verebiliyoruz arkadaşlar. Genellikle kargo süresi 8 ila 12 gün arasında değişiyor. Genellikle benim siparişlerim belirtilen maksimum olan süreden daha erken geliyor ve Türkiye'de bunları size PTT veya genellikle Aras Kargo gönderim sağlıyor. Dikkat etmeniz gereken en önemli şey, biliyorsunuz ki gümrük anlaşmasından dolayı TC kimlik numaranızı ve isim soy isminizi kesinlikle doğru vermeniz gerekiyor. Şu an dediğim gibi arkadaşlar, AliExpress'ten daha fazla kullanılmasının sebebi çoğu kişinin bilmediği bir özellik. Bu da şu anlama geliyor. İnternet sitesine girdiğimiz vakit herhangi bir ürüne tıkladığınız zaman bu ürünü arkadaşlar diğer satıcılardan da toplayarak nakliyeyi ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yani ben burada gördüğünüz tüm ürünleri sepetime ekleyip tek kargoda çıkarılmasını sağlayabiliyorum ve ücretsiz kargo oluyor. Şimdi tabii ki minimum tutarı var buranın. Yaklaşık Türkiye parasıyla 380 TL gibi bir miktar minimum ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani siz aynı satıcı gibi bu aynı üründen 380 TL'lik bir alışveriş yapmak değil, farklı farklı ürünleri sepete ekleyip minimum 380 yapabiliyorsunuz. Tabii ki burada dikkat etmeniz gereken bazı unsurlar var. Biliyorsunuz ki ben bu kanalda ticareti öğretiyorum ve Türkiye'ye ürün gönderirken bu ürünlerin ticari bakımda gönderilmemesi gerekiyor. Yani siz aynı üründen ondan fazla ürün olarak almamanız lazım. Veya teknolojik ürünlere dikkat etmeniz gerekiyor. Hem gümrükten geçmez hem de daha fazla vergi uygulanabilir. O yüzden bunlara dikkat ederek sipariş verebilirsiniz. Diğer bir en sevdiğim özelliği şu: 30 gün boyunca, örnek veriyorum, burada görmüş olduğunuz sandalet 2.88, buradan gelip Türkçe yapabiliyorsunuz. Böyle doğrulamaları da var bu arada. Bunu yaptıktan sonra sağ yukarıdan buradan Türkçe TR ve para birimini değiştirebiliyorsunuz. Ülke bölge değiştir olarak buradan Türkiye'yi seçeceğiz. Gördüğünüz gibi para birimimiz artık TL olmuş oldu. Buradan sipariş verdiğim bir ürün bu arkadaşlar. Gerçekten birebir aynısı gelmiş oldu. Şimdi bakıyoruz 298 TL. Mesela hızlıca bunu sepete ekleyelim. Birinci sepete eklediğim ürün bu. Şimdi devam ediyorum. Örnek veriyorum, bunu alacağımı düşünelim. Bu arada gerçekten Türkiye'ye göre çok ucuz ürünler var arkadaşlar. Direkt Çin'den geliyor bu ürünler. Çin'den gelmesine rağmen de AliExpress gibi işte 20-30 gün beklemenizden ziyade 8-12 gün gibi çok kısa bir sürede evinize ulaşmış oluyor. Şimdi iki tane ürünü sepete ekledim ve sepete git diyelim. Gördüğünüz gibi 480 TL bir ücret minimum olarak sunuyor. Mesela ben alışveriş yaptığımda 380 TL gibi bir miktardı. Şu an 480 TL olduğunu görmüş olduk. Bunu da sepete atalım. Şimdi random bir ürünü tekrar sepete ekledim. Gördüğünüz gibi ödeme yapmak için 480 TL ödemeniz gerekiyor diye tekrar bir uyarı verdi. Şimdi sizlere göstermek için 584 TL'lik bir ürün sepetime ekledim. Buradan şehrinizi seçmeniz gerekiyor. Şu an ben sipariş oluşturma aşamasına geldim. Random ürünler gösteriyorum sizlere. Evet, burada gördüğünüz gibi tahmin teslimat süresi 13-21 Temmuz. Yani 10 gün sonrayı. Genellikle mesela 13 ile 21 Temmuz arasında gösteriyorsa 15 Temmuz gibi geldiğini sizlere söyleyebilirim. Ve geç teslimat olduğu zaman, yani daha geç ürün gönderildiği zaman sizlere 65 TL tutarında bir kredi vermiş oluyor. Bunu da internet sitesi üzerinden, Temu üzerinden harcayabiliyorsunuz. Şimdi 580 TL'lik bir ürün ekledik. Evet, indirim burada görüyorsunuz ve vergi kapınıza gelmeden önceden biliyorsunuz AliExpress gibi internet sitelerinde kapıdan alınıyordu. Vergiyi buradan ödüyorsunuz ve 580 TL'lik bir ürün içinde 175 TL'lik bir vergimiz var. Yani siz bu ürünlerin fiyatı üzerinden değil, vergi eklenmiş miktarı üzerinden sipariş oluşturabiliyorsunuz. Yani 760 TL'lik bir siparişmiş oluyoruz arkadaşlar. Ve diğer en güzel özelliği şu. Örnek veriyorum, siz burada 760 TL ödediniz. Yani 584 lira ödemiş oluyorsunuz ürün için. Eğer bu miktardan sepete eklediğiniz ürünlerin fiyatı artarsa aradaki komisyonu hesabınıza yatırmış oluyorlar. Ya banka hesabınıza ya da Temu'da kullanılmak üzere size gift card olarak hesabınıza tanımlamış oluyorlar. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bu gift card olarak çok hızlı sizin hesabınıza yatırılsa da banka hesabınıza çok geç geliyor. O yüzden Temu'da tekrar kullanmak bence daha avantajlı olacaktır. Ve örnek veriyorum, buradaki ürünümüz 341 TL. Eğer 350 TL olursa o aradaki farkı bizim hesabımıza yatırıyorlar. Ama şunu da söylemek istiyorum. Eğer burada Alışveriş yapacaksanız kesinlikle sanal kartlar kullanın ve sanal kartlarla ödeme yapın. Maalesef 3D Security dediğimiz teknoloji burada yok. O yüzden bu 3D Security dediğimiz güvenlik sistemi olmayan kartlar kullanmanız gerekiyor. Yoksa kart hatası alabilirsiniz. Ben genelde yurt dışı kartımı kullanıyorum ve o şekilde alışveriş yapıyorum tüm ürünlerimde ve direkt dolar üzerinden yapıyorum. Ama siz TL üzerinden de bunları yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 760 TL'lik bir sepete göndermiş olduk. İade nasıl oluyor diyecek olursanız şöyle oluyor. Eğer kırık veya eksik olursa bunun parası hemen hesabınıza yatıyor. Yani gift card olarak yatıyor. Dilerseniz bunu dediğim gibi Temu'da kullanırsınız. Dilerseniz de bankanıza çekebiliyorsunuz. Yani beni hiç mağdur etmedi. Hani 100'den fazla sitesi olarak Temu sorun yaşadığımda direkt bana o miktar hesabımıza yatırmış oldular. Dediğim gibi vergi sepette alınıyor. Gümrükten geçmeyen ürünleri kesinlikle satın almayın. Bunlar ne? Teknolojik ürünler veya çok yüksek meblağlı ürünler. Bunları kesinlikle satın almanızı önermiyorum. Burada zaten göstermiş olduğu kargo firmalarıyla benim kargom genelde PTT ile geliyor ama Aras Kargo ile de geldiği oluyor. Şimdi sizler için şöyle bir video çekmek istiyorum. Temu'dan alışveriş yapacağım 5000 TL tutarında ve evime getireceğim. Birçok ürün almak istiyorum sizlerin görmesi için ve bunların hepsini kutu açılımını yapacağım. Bakalım gerçekten üründeki fotoğraftaki ürün elimize ulaşmış mı ulaşmamış mı? Muhtemelen siz bu videoyu izlerken diğer video kanalda olmuş olur. Onu da yorumlarda pinleyeceğim. Oradan direkt izleyebilirsiniz ve o videoda arkadaşlar satın aldığım ürünleri sizlere göndermiş olacağım. O yüzden bu videoyu beğenip aşağıda diğer videoyu izleyebilirsiniz. Ayrıca merak ettiğiniz her şeyi bana sorabilirsiniz. Şu an Türkiye'de çok yeni yeni bu internet sitesi popüler olmasına rağmen ben bu internet sitesini yaklaşık bir senedir çok fazla kullanıyorum. O yüzden söyleyebileceğiniz her soruyu aşağıda direkt bana sorabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolardan haberdar olmak için beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.